Bana çok kısa bir bilgi ver Oktar.
Hocam en temelden tek bir proteinin tesadüfen oluşması gerekiyor Darwinizmin iddialarına göre. Tek bir proteinin tesadüfen oluşması imkansız. Çünkü bir proteinin oluşması için mutlaka başka proteinler, enzimler gerekiyor. Ve yüzlercesi gerekiyor.
Başka protein ve enzimler gerekiyor protein oluşması.
Evet.
Başka türlü olamıyor.
Olamıyor. Bu da yetmiyor. Mutlaka D N A'nın olması gerekiyor. Çünkü proteinin dizilimi D N A'da kodlu.
Mutlaka D N A olması gerekiyor ayrıca.
Evet. D N A'nın olması için de yine proteinler gerekiyor.
Yine protein <laughs> açmaza girmiş durumda.
Açmaza girmiş durumda. Hepsinin olması için de mutlaka canlı hücresinde olması gerekiyor.
Canlı hücresi olması gerekiyor.
Başka türlü olamıyor.
Başka türlü protein oluşamıyor. Şimdi de uzaydan geldi diye döktürmeye başladılar. Yeni başlayan hikaye. Yoğun olarak onun üstüne duruyorlar. Ya kardeşim peki uzayda nasıl meydana geldi? Ne fark eder ya? Bura uzay değil mi? Dünya da uzay.
Evet.
O zaman diyor ki dünyada meydana gelmedi. Tamam diyor. Uzayda meydana geldi. Ya uzayda daha zor.
Daha zor.
Daha imkansız. Yani burada olamayan orada nasıl olsun ya?
Evet.
Değil mi? Eksi üç yüz derece, üç yüz derece bilmem ne falan.
Evet.
Yahut hararet çok yüksek oluyor. Değil mi? Oksijensiz ortam falan feşmekan.
Zararlı radyasyonlar var. Yani ışın var.
Evet. Burada olması ihtimali sıfır olduğuna göre orada sıfır, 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 sıfır.
Evet. Sıfır, evet.
Dolayısıyla e, acınacak bir hale geldiler.
Evet.
Bak diyor ki dünyada tamam hakikaten diyor evrimin dünyada oluşması mümkün değil diyor. Yani canlının meydana gelmesi mümkün değil. Ama uzaydan geldi. Uzaylılar yaptı diyor. Uzaylıyı kim yaptı kardeşim?
Evet.
Yapma etme Allah aşkına, koskoca insanlarsınız ya, toparlanın artık. Şimdi bak evrimle ilgili toplantı yapıyorlar. Millet sıkıntıdan afakan bastı için gidemiyor.
Evet.
Ya kardeşim yalan dinlemek öyle zordur ki.
Evet.
Atış dinlemek o kadar zordur ki.
Evet.
Boş uydurma şeyler dinlemek o kadar zordur ki. Ya size çay verelim, simit verelim diyorlar. Yine gidemiyor adamlar ya. Hakikaten sıkıntı basıyor adamlar ya. üç dört kişiyle onlar da uyuyor sıkıntıdan.
Evet.
Darwin mez- mezarında ters döndü hocam, bu nasıl tespit diyor. İsterse düz taklatsın. Yani gerçek bu. Darwin proteinin yapısını bilmiyordu ki o zamanlar.
Evet.
Uydurma mikroskoplar vardı. Hücrenin de ne olduğunu bilmiyordu. Su dolu balon zannediyordu Darwin. Hücrenin böyle İstanbul gibi bir sistem olduğunu, şehir gibi bir sistem olduğunu bilse
Evet.
adam secdeye kapanırdı. Ya koskoca evrim teorisini bakın, adamların yüz binlerce üniversitesi var.
Milyonlarca profesörü var. Milyonlarca doçenti var. Trilyon hesabıyla kitabı var. Binlerce radyosu, televizyonu var. Buna rağmen koskoca Darwinizmi yerle bir ettik. Bağırta bağırta, hopla toplata yerle bir ettik. Ya kardeşim bir kelime Darwinizmle ilgili yazı çıkarın. Halka bulduk deyin, simit bulduk deyin. Duyayım ya. Duyayım. Ne oldu birdenbire size ya? Çıtınız çıkmıyor. Her hafta çıkardınız. Her hafta bağırdılar. Alın bakın gazetelere bak. bin dokuz yüz yetmiş, bin dokuz yüz seksen, bin dokuz yüz doksan, iki binlere kadar, iki bin beş, iki bin altı, iki bin yediye kadar da bakın. Muntazam gazetelerde haber vardı. Halka bulduk, simit bulduk, halka bulduk, simit bulduk. Ne oldu ya bu halkalar? Çürüdü mü bunlar? Bir tane daha söyleyeyim. Her attıklarında parçaladı. İlimle, irfanla. Dünya çapında. Ama Darwinistlerin şu güzel özelliğini takdir ediyorum. Utanma hissi varmış. Helal olsun onlara. Haya hissi varmış. Helal olsun. Yani tebrik ediyorum. Hakikaten demek ki utanıyor adamlar ki artık uyduramıyorlar.
Hocam teknoloji gelişmesiyle D N A'nın önemini anladılar. Ona göre de bir evrimsel mekanizmanın D N A'yı direkt etkili olmasını öngördüler. E, mutasyon örneğini verdiler. Ve tek bir yararlı mutasyon örneği şimdiye kadar hiç gösteremediler hocam.
Ya kardeşim bak bir kere protein de ters taklatmış vaziyette. Protein olması için hücreye ihtiyaç var kardeşim. Proteine ihtiyaç var. D N A'ya ihtiyaç var. Bu ne demektir biliyor musun? sıfır virgül sıfır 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 sonsuza kadar sıfır demektir. Asla mümkün değil. Allah ayaklarına doladı. Eskiden bütün dünyayı kasıp kavuruyorlardı böyle. Bunu net ve sarih anlaşılarak biz dünyaya anlattık. O e, yaratılışçı düşünce kuruluşları vardı Hristiyanların. Onlarla eğleniyorlardı, alay ediyorlardı. Ama adamlar diyor ki dünyanın ömrü zaten altı bin yıl diyor. En eski fosil altı bin yıllıktır diyor. Ya artık granit olmuş fosiller altı bin yıllık bunlar diyor. Dalga geçer gibi. Dünyada diyor ejderhalar vardı diyor, yedi başlı diyor. Ağzından ateş çıkarıyordu diyor. Koskoca adam ya profesör. Hayvanlar benzin yiyordu herhalde, içiyordu. <laughs> Ondan sonra bir de çakmak çakıp ağzından ateş çıkarıyordu. Ya bu kadar olur. Dünyaya eğlence oluyorlardı.
Bunlarla meseleyi halledecekler. Fethullah Hoca da onlara örnek veriyor. Diyor onlar ortaya çıktı çok iyi oldu diyor. Ya kardeşim sen ondan mahvolduğunu söylüyorsun. Ben mahvoldum o dönemde diyorsun. Ama diyor Allah'a şükür sonra diyor yüzlerce kitap çıktı diyor. E söylesene ismini kim bu adam, bu adam kimdir ya? Bu kitapları çıkaran kimdir söyle. Söylememesi belki hani dedikodu olur falan çekilmiş olabilir. Ama Allah razı olsun kurtardı bizi diyor. Beni de kurtardı, herkesi kurtardı diyor.
Darwinizm yıllarca içimde yara gibi kaldı diyor hocam.
Ya yara gibi kaldım, mahvoldum diyor.
Evet.
Yıllarca bu belayla yaşadım diyor.
Evet.
Yani imanım sarsıldı diyor.
Öğrencileri de hocam ODTÜ'de ve şeyde okuyanlar e, eğer Adnan hocamızın kitapları olmasaydı diyor, kesinlikle biz cevap veremezdik diyor. Onun kitaplarıyla cevap veriyoruz ateistler.
Tabii.
Hristiyanlar da hocam sizin kitaplarınızda da cevap veriyorlar artık. Yani onları da siz kurtardınız inşallah.
Tabii onların alay ediyorlardı, eğleniyorlardı.
Evet. Evet inşallah.